İster Yahudi sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. İster Batı sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. Öperim, başımın üstüne koyarım. İster Yahudi sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. İster Batı sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. Öperim, başımın üstüne koyarım. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu projesinin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
İstanbul'un terörle vurulduğu Kasım ayında Hahambaşı'nı Havra'da ziyaret eden ilk başbakan sıfatı taşıyan Tayyip Erdoğan'a Yahudi kuruluşları Washington'da şövalye cübbesi giydirdiler. Hahambaşı'nı Havra'da ziyaret eden ilk başbakan sıfatı taşıyan Tayyip Erdoğan'a Yahudi kuruluşları Washington'da şövalye cübbesi giydirdiler.
Sevgili seyirciler, İsrail'i korumak için oluşturulan füze kalkanına onay veren Başbakan Erdoğan, Lübnan'da İsrail'e yüklendi. Bir yanda İsrail'i kollayan, diğer yanda İsrail'e sözde tepki gösteren Başbakan'a kimse inanmadı.
İsrail'e karşı bir saldırıyı önlemek üzere oluşturulan füze kalkanı projesinde söylediği komuta bizde olacak sözlerine bile sahip çıkamayan, Lizbon'da komutayı NATO'ya devreden Başbakan Erdoğan, Lübnan'da İsrail'e yüklendi.
Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik.
Lübnan'da katile katil diyeceğiz diyerek İsrail'i katil olarak betimleyen Erdoğan'ın birkaç gün önce İsrail'i koruyacak füze kalkanına imza atmış olması dikkatleri çekti.
Biz gerektiğinde katile katil diyecek, katilden bütün yaptıklarının hesabını da Allah'ın izniyle soracağız.